Birçok konuda hani sır küpü müdür diyelim, yani hani 7/24'te yanında olunca işte başkanların, özel kalem müdürlerinin birçok şeye de şahit olabiliyorlar elbette dediğiniz gibi. Hani öyle bir ihtimal de var. Tabii şoför dediğimizde filmlerden bile biliyoruz bunu. Bu arada mitingde devam ediyor. Biz de sorularımıza devam ediyoruz. Şimdi Ali Kemal Bey'e hem şoförlerle ilgili kısmı sorayım hem de dediğim gibi Özgür Çelik ifadeye çağrıldı. Ayhan Bey'in de dediği gibi sadece o da değil, 10 kişi vardı. Meclis üyeleri vardı mesela çağrılanlar arasında. Cemal Can Polat'ın ismini de gördük. Eski biliyorsunuz il başkanı. Tüm bunlar yaşanırken ister istemez akla şu soru da geliyor. Yani CHP'nin İstanbul Kongresi içinde her an her şey olabilir mi? İşte kurultay için mutlak butlanla ilgili bir mesele var. Ama öte yandan işte İstanbul delegelerinin söz konusu olduğu, seçildiği yine bir il kongresi var. Orada bir iptal, sıkıntı çıkma durumunda zaten kurultayı da otomatik olarak etkiliyor. Ne diyorsunuz, o açıdan da ekleyeceğiniz varsa bu İstanbul il için onu da almak isteriz.
Şimdi şoförleri almaları, hani biraz önce Ayhan Hocam şeytan aklına gelmez dedi de hayır, kendi yürüttükleri bu operasyon içerisinde bir strateji uyguluyorlar ve o strateji kapsamında gözaltına alıyorlar. Amaç ne? Bu soruşturmada 3 isim var önemsedikleri. 1. Murat Ongun, 2. Fatih Keleş, bir de orada Özel Kalem Müdürü Kadriye Hanım galiba.
Kadriye Kasapoğlu.
Bu üç ismi itirafçı hale getirmek istiyorlar. Ve bunlar üzerine çok duyuyorlar. Özellikle Fatih Keleş'le ilgili etkin pişmanlıktan faydalandığını söylediler. Sonra avukatı yalanladı. O konu tam bir netleşmedi. Ancak İmamoğlu'nu mahkum edebilecek ifadelerin veya iddiaların bu üç isimden alınması halinde başarılı olacağını inandıkları için genel olarak dikkat ederseniz bütün çıkan iddialarda bu üç isim üzerine yoğunlaşıyorlar. Bunun da anlamı şu: bu kişileri üzerine bir panik yaratarak artık bir şekilde etkin pişmanlıktan faydalanmaya zorlamak. Bu anlamda işte şoförlerini alarak muhtemelen bazı sorular sorarak yine aynı kişiler üzerindeki bence baskıyı arttırmaya amaçladıklarını düşünüyorum. Artık yani soruşturmada daha çok insanı almaktan ziyade belli bazı kilit insanları itirafçı haline getirmek için çok yoğun bir çalışma yürütüldüğü inancındayım. Önümüzdeki günlerde de bu konuda büyük bir yoğunlaşacaklar ve çabalarını arttıracaklar gibi bir intiba var. Bakalım göreceğiz. O açıdan kendi stratejisi içerisinde, ya bir kere süreç yanlış ama kendi stratejisi içerisinde hedefleri bu. Bu üç isim ve yönelik hamleler devam edecek o nedenden dolayı. Onun haricinde İstanbul Kongresi'ne gelince İstanbul Kongresi ile ilgili son ifadelerin alınması da Beykoz Belediyesi'ne yönelik operasyonda gözaltına alınan Başkan Yardımcısı Veli Çelik ya da soy ismi Şah miydi? Karıştırıyor olabilir ama adı Veli. Onun verdiği ifadelere dayanılarak alındığı söyleniyor. Eğer tabii ki bu gidişata bakılırsa İstanbul Kongresi ile ilgili de eğer bir ana kongreye yönelik bir iptal kararı olursa İstanbul Kongresi'ne yönelik de benzer bir karar çıkabilir. Ki zaten olağanüstü Kurultaydan önce çıkan ilk iddialar genel kurultaya yönelik bir iptal olmayacağı, İstanbul kurultayına yönelik bir iptal olabileceği yönündeydi. O durumda işte şöyle bir plan vardı. 196 İstanbul delegesi çıkartılacaktı, oy kullanmayacaktı. Geri kalan delegelerle oy kurultay yapılacaktı ama öyle beklenen bir gelişme olmadı. Şimdi belli ki bu İstanbul Kurultayı tekrar bir ısıtılarak gündeme bağlanıyor. İstanbul neden önemli? İstanbul Kurultayı ile ilgili eğer kendilerince bir delile ulaşabilirlerse onu İBB soruşturmasıyla da birleştirecekler. Çünkü geçtiğimiz günlerde bu kurultay soruşturmasını iyi takip eden bir gazeteci var. Nuray Başaran Hanım bir şey söyledi. Dedi ki kurultayda yeni bir iddianame hazırlanacak. O iddianameyle İBB soruşturmasıyla birleştirilebilir dedi. Bence o soruşturma bol soruşturma. Yani İstanbul soruşturmasıyla İBB soruşturmasını birleştirebilirler. O nedenden dolayı önümüzdeki günlerde bu İstanbul Kurultayı'na yönelik bazı gelişmeler, umarım yanılırım, bazı gözaltılar olma ihtimali var gibime geliyor.
Evet. Bu ihtimali şu açıdan söyleyenler de var. Mesela Fatih Altaylı. Bu arada Müsavat Dervişoğlu yarın onu da ziyaret edecekmiş. Az önce geldi bilgisi. Gayipten sesler <laughs> duyuyor gibi Silivri'den bile kulis aktarıyor. Düşünün yani 4 büyük operasyon gelecek diyor. Değil ki Silivri'de olmayan sizler gibi gazeteciler ya da işte çeşitli isimler duymasın.